Evet arkadaşlar, altı dokuz alanı Ovacık Direksiyon eğitim alanındayız ve altı dokuz yeni eklenen U dönüş yapmada nelere dikkat edeceğiz? bir. U dönüşü bir, iki, üç, dört tane alanımız var arkadaşlar. Şimdi ön taraftaki aracı da izleyin. Aracı da izleyin arkadaşlar, neler olacak. Evet, altı dokuz alanına girdiğinizde arkadaşlar yapmamız gerekenler neler, hep birlikte bunu öğrenelim. Bizlerde dört tane dediğimiz gibi U dönüşü yapma alanı var. Komisyonlar burada gördüğünüz gibi arkadaşlar dışarıda gözlemliyorlar olayları ve bizler nasıl ilerleyeceğiz? Burada bir tık sağa yakın olmanız önemli. Geniş açıdan rahat dönebilelim diye. Bu bizim için bir artı referans altı dokuz alanı dönüşlerinde. Sağa doğru hafif manevrayla yanaşacağım ve yoluma düz olacağım. Sol taraftaki gördüğünüz başlangıç dubası bizim aracımızın arkasında görününce durmamız gerekiyor. Bizim için en büyük artı U dönüşünü rahat şekilde yapmamız için alan lazım. Hep birlikte bunu uygulayacağız. Şimdi altı dokuza başlayacağız. Şu an öndeki araca dikkat edin. İki hamle yaptı. En son tekrar sol sinyalini yaktı ve şu aradan çıkıp yoluna devam edecek. Şimdi biz gidiyoruz, sıramızı aldık. Şimdi sağa doğru burada ilerleyince arkadaşlar, bakın sınav aracı da şu an geçiyor arkadaşlar. Dikkat edin. Komisyon burada bindi. Şimdi biz burada devam ediyoruz. altı dokuz alanına ilerliyoruz. Biz üç numaralı U dönüşü alanına gideceğiz. <coughs> üç numaralı U dönüşü alanına geldik. Biz buradaki sınav aracı çıktı. Bakın komisyonlar ve eğitmen binecek. Biz geldik. Hemen alanımızı belirledik. U üç. Sağa doğru hafif böyle yakın olarak geldim. Sol aynadan bakınca bakın dubayı gördüm. Aynamızın ucunda ve bir paralel çizgi çektiğim zaman eşit oldum. Şu andaki gibi. Şurası. Ben nereye dönmek istiyorum? Sola. Ne yapmam lazım? Sol sinyal. Manevram tam dönüş U yapacağım için tam sol manevra benim için ideal. Tam sol manevra. Solda gözüm. Bakıyoruz. Çarpıyor mu? Hayır. Ön taraftaki sınırım ne? Diğer dubayı geçmeyeceğim. Bakın şöyle. Şu sınırı geçmeyeceğim. Durdum mu? Peki sola gidemiyorum. Ne yapmam lazım? Geriye geleceğim. Peki ne yapacağım? İlk önce tam sağ manevra. Tersi değil mi? Vitesimi neye almam lazım? R'ye aldım ve gözüm sağdan bakıyor. Geriye geliyorum. Yavaş yavaş geliyorum. Soldan bakıyorum. Alanı görüyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Size bir referans vereceğim. Duba tam aracımın direksiyon hizasına gelmiş oldu. Görüyor musunuz? Bakın. Tam karşıma. Gerekirse biraz daha. Problem yok. Şimdi artık nereye gitmem lazım? İleriye gitmem lazım. Bu benim ikinci hamlem. D'ye aldım. Sürüş moduna ve manevram nereye? Sola kırdım.
Tamam. Bekledim. Tam solda yapabilirim ama gözlemleyeceğim. Şimdi arkadaşlar sola sinyal verdim böyle. Bir inceden çıkıyorum. Ve yoluma gideceğim. Devam edeceğim. Evet. Şimdi dubaların arasına giriyorum değil mi? Bak. Şuna baktım. Çarpıyor mu? Hayır. Onun arasına girdim. Çarptı mı? Hayır. Durdum. Komisyon binecek değil mi şimdi araca? Direksiyonumu her zaman ne yapıyorum standart? Düzlüyorum. Peki ne tarafa gideceğiz şimdi yol olarak? Sağa gideceğiz. Ne yapmam lazım? Sağ sinyal. Gözüm nerede? Aynada. Ya da kör bakış değil mi şu şekilde? Evet bakıyoruz. Gidiyor mu aracım? Evet, sağa baktık. Aynaya baktık. Öne esnedik. Kör nokta bakışı yaptık. Ve sağın boş olduğunu gördük. Şeridimiz hangisi? Karşı tarafın şeridi değil. Bizim şerit alanımıza gireceğiz. Burada sağa doğru niye geçtim? Çünkü sınav olduğu için bu araçlar bizim şeridimize doğru gelecekleri için sağa doğru kaçtım ve altı dokuz alanında uygulamam gereken bu şekilde yavaş yavaş tek tek. Her şey aslında bir denge ama acele yok. Evet, ben direksiyon öğretmeni CANTÜRK Hoca, YouTube L G T V, YouTube CANTÜRK Hoca kanallarımızı takipte kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Esenlikle.